Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Onuncu söz. Haşir, Haşir bahsi. İhtar, şu risalelerde teşbih ve temsilleri hikayeler suretinde yazdığımın sebebi hem teshil hem hakaik-i İslamiye ne kadar makul, mütenasip, muhkem, mütesanit olduğunu göstermektir. Hikayelerin manaları sonlarındaki hakikatlerdir. Kinaiyat kabilinden yalnız onlara delalet ederler. Demek hayali hikayeler değil, doğru hakikatlerdir. Bismillahirrahmanirrahim. Fanzur ila athari rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha. İnne zâlike lemuhyil mevta ve huve alâ külli şeyin kadir. Birader, haşir ve ahireti basit ve avam lisanıyla ve vazıh bir tarzda beyanını istersen, öyleyse şu temsili hikayeciye nefsimle beraber bak, dinle. Bir zaman iki adam cennet gibi güzel bir memlekete, şu dünyaya işarettir, gidiyorlar. Bakarlar ki herkes ev, hane, dükkan kapılarını açık bırakıp muhafazasına dikkat etmiyorlar. Mal ve para meydanda sahipsiz kalır. O adamlardan birisi her istediği şeye elini uzatıp ya çalıyor ya gasp ediyor. Hevesine tebaiyet edip her nevi zulmü, sefaheti irtikab ediyor. Ahali de ona çok ilişmiyorlar. Diğer arkadaşı ona dedi ki, ne yapıyorsun? Ceza çekeceksin, beni de belaya sokacaksın. Bu mallar miri malıdır. Bu ahali çoluk çocuğuyla asker olmuşlar veya memur olmuşlar. Şu işlerde sivil olarak istihdam ediliyorlar. Onun için sana çok ilişmiyorlar. Fakat intizam şedittir. Padişahın her yerde telefonu var ve memurları bulunur. Çabuk git, dehalet et dedi.
Fakat o sersem inat edip dedi, yok, miri malı değil, belki vakıf malıdır, sahipsizdir, herkes istediği gibi tasarruf edebilir. Bu güzel şeylerden istifadeyi men edecek hiçbir sebep görmüyorum. Gözümle görmezsem inanmayacağım dedi. Hem feylesofane çok safsatiyatı söyledi. İkisi arasında ciddi bir münazara başladı. Evvela o sersem dedi, padişah kimdir? Tanımam. Sonra arkadaşı ona cevaben, bir köy muhtarsız olmaz. Bir iğne ustasız olmaz, sahipsiz olamaz. Bir harf katipsiz olamaz. Biliyorsun nasıl oluyor ki nihayet derecede muntazam şu memleket hakimsiz olur? Ve bu kadar çok servet ki her saatte bir şimendifer gaipten gelir gibi seneye işarettir. Evet, bahar mahzeni erzak bir vagondur, gaipten gelir. Gaipten gelir gibi kıymetdar, musanna mallarla dolu gelir. Burada dökülüyor, gidiyor. Nasıl sahipsiz olur? Ve her yerde görünen ilannameler ve beyannameler ve her mal üstünde görünen turra ve sikkeler, damgalar ve her köşesinde sallanan bayraklar nasıl maliksiz olabilir? Sen anlaşılıyor ki bir parça frengi okumuşsun. Bu İslam yazılarını okuyamıyorsun. Hem de bilenden sormuyorsun. İşte gel en büyük fermanı sana okuyacağım. O sersem döndü dedi. Haydi padişah var. Fakat benim cüz'i istifadem ona ne zarar verebilir? Hazinesinden ne noksan eder? Hem burada hapis mapis yoktur. Ceza görünmüyor. Arkadaşı ona cevaben dedi. Yahu şu görünen memleket bir manevra meydanıdır. Hem sanayi garibe-i sultaniyenin meşheridir. Hem muvakkat, temelsiz misafirhaneleridir. Görmüyor musun ki her gün bir kafile gelir, biri gider, kaybolur. Daima dolar, boşanır. Bir zaman sonra şu memleket tebdil edilecek. Bu ahali başka ve daimi bir memlekete nakledilecek. Orada herkes hizmetine mukabil ya ceza ya mükafat görecek dedi.
Yine o hain sersem temerrüt edip inanmam. Hiç mümkün müdür ki bu memleket harap edilsin, başka bir memlekete göç etsin dedi. Bunun üzerine emin arkadaşı dedi, madem bu derece inat ve temerrüt edersin, gel haddü hesabı olmayan delail içinde on iki suret ile sana göstereceğim ki bir mahkeme-i kübra var, bir dar-ı mükafat ve ihsan, bir dar-ı mücazat ve zindan var. Ve bu memleket her gün bir derece boşandığı gibi bir gün gelir ki bütün bütün boşalıp harap edilecek. Birinci suret. Hiç mümkün müdür ki bir saltanat, bahusus böyle muhteşem bir saltanat, hüsnü hizmet eden mutilere mükafatı ve isyan edenlere mücazatı bulunmasın? Burada yok hükmündedir. Demek başka yerde bir mahkeme-i kübra vardır. İkinci suret. Bu gidişata, icraata bak. Nasıl en fakir, en zayıftan tut, ta herkese mükemmel, mükellef erzak veriliyor. Kimsesiz hastalara çok güzel bakılıyor. Hem gayet kıymetdar ve şahane taamlar, kaplar, murassa nişanlar, müzeyyen elbiseler, muhteşem ziyafetler vardır. Bak, senin gibi sersemlerden başka herkes vazifesine gayet dikkat eder. Kimse zerrece haddinden tecavüz etmez. En büyük şahıs, en büyük bir itaatle, mütevaziyane bir havf ve heybet altında hizmet eder. Demek şu saltanat sahibinin pek büyük bir keremi, pek geniş bir merhameti var. Hem pek büyük izzeti, pek celalli bir haysiyeti, namusu vardır. Halbuki kerem ise inam etmek ister, merhamet ise ihsansız olamaz. İzzet ise gayret ister, haysiyet ve namus ise edepsizlerin tedibini ister. Halbuki şu memlekette o merhamet, o namusa layık binden biri yapılmıyor. Zalim izzetinde, mazlum zilletinde kalıp buradan göçüp gidiyorlar. Demek bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor.
Üçüncü suret. Bak ne kadar âli bir hikmet, bir intizamla işler dönüyor. Hem ne kadar hakiki bir adalet, bir mizanla muameleler görülüyor. Halbuki hikmet hükümet ise saltanatın cenah himayesine iltica eden mültecilerin taltifini ister. Adalet ise raiyetin hukukunun muhafazasını ister. Ta hükümetin haysiyeti, saltanatın haşmeti muhafaza edilsin. Halbuki şu yerlerde o hikmete, o adalete layık binden biri icra edilmiyor. Senin gibi sersemler çoğu ceza görmeden buradan göçüp gidiyorlar. Demek bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor. Dördüncü suret. Bak, haddü hesaba gelmeyen şu sergilerde olan misilsiz mücevherat, şu sofralarda olan emsalsiz mat'umat gösteriyorlar ki bu yerlerin padişahının hadsiz bir sehaveti, hesapsız dolu hazineleri vardır. Halbuki böyle bir sehavet ve tükenmez hazineler daimi ve istenilen her şey içinde bulunur. Bir dar ziyafet ister. Hem ister ki o ziyafetten telezzüz edenler orada devam etsinler. Ta zeval ve firak ile elem çekmesinler. Çünkü zevali elem lezzet olduğu gibi zevali lezzet dahi elemdir. Bu sergilere bak ve şu ilanlara dikkat et ve bu dellallara kulak ver ki muciznuma bir padişahın antika sanatlarını teşkil ve teşhir ediyorlar. Kemalatını gösteriyorlar. Misilsiz cemali manevisini beyan ediyorlar. Hüsnü mahfisinin letaifinden bahsediyorlar. Demek onun pek mühim, hayret verici kemalat ve cemali manevisi vardır. Gizli, kusursuz kemal ise takdir edici, istihsan edici, maşallah deyip müşahede edicilerin başlarında teşhir ister. Mahfi, nazirsiz cemal ise görünmek ve görmek ister. Yani kendi cemalini iki vecihle görmek. Biri muhtelif aynelerde bizzat müşahede etmek, diğeri müştak seyirci ve mütehayyir istihsan edicilerin müşahedesi ile müşahede etmek ister.
Hem görmek, hem görünmek, hem daimi müşahede, hem ebedi işhad ister. Hem o daimi cemal, müştak seyirci ve istihsan edicilerin devamı vücutlarını ister. Çünkü daimi bir cemal, zail müştaka razı olamaz. Zira dönmemek üzere zevale mahkum olan bir seyirci, zevalin tasavvuruyla muhabbeti adavete döner, hayret ve hürmeti tahkire meyleder. Çünkü insan bilmediği ve yetişmediği şeye düşmandır. Halbuki şu misafirhanelerden herkes çabuk gidip kayboluyor. O kemal ve o cemalin bir ışığını, belki zayıf bir gölgesini bir anda bakıp doymadan gidiyor. Demek bir seyrangahı daimiye gidiliyor. Beşinci suret. Bak, bu işler içinde görünüyor ki o misilsiz zatın pek büyük bir şefkati vardır. Çünkü her musibetzedenin imdadına koşturuyor. Her suale ve matluba cevap veriyor. Hatta bak, en edna bir hacet, en edna bir raiyetten görse şefkatle kaza ediyor. Bir çobanın bir koyunu, bir ayağı incinse ya berhem ya baytar gönderiyor. Gel gidelim. Şu adada büyük bir içtima var. Bütün memleket eşrafı orada toplanmışlar. Bak, pek büyük bir nişanı taşıyan bir yaveri ekrem bir nutuk okuyor. O şefkatli padişahından bir şeyler istiyor. Bütün ahali evet, evet biz de istiyoruz diyorlar. Onu tasdik ve teyit ediyorlar. Şimdi dinle. Bu padişahın sevgilisi diyor ki, ey bizi nimetleriyle perverde eden sultanımız, bize gösterdiğin numunelerin ve gölgelerin asıllarını, menbalarını göster ve bizi makarrı saltanatına celbet. Bizi bu çöllerde mahvettirme, bizi huzuruna al, bize merhamet et. Burada bize tattırdığın leziz nimetlerini orada yedir. Bizi zeval ve teb'id ile tazip etme.
Sana müştak ve müteşekkir şu muti raiyetini başıboş bırakıp idam etme diyor ve pek çok yalvarıyor. Sen de işitiyorsun. Acaba bu kadar şefkatli ve kudretli bir padişah hiç mümkün müdür ki en edna bir adamın en edna bir meramını ehemmiyetle yerine getirsin? En sevgili bir yaver ekreminin en güzel bir maksudunu yerine getirmesin. Halbuki o sevgilinin maksudu umumun da maksududur. Hem padişahın marzisi hem merhamet ve adaletinin muktezasıdır. Hem ona rahattır, ağır değil. Bu misafirhanelerdeki muvakkat nüzhetgahlar kadar ağır gelmez. Madem numunelerini göstermek için beş altı gün seyrangahlara bu kadar masraf ediyor, bu memleketi kurdu, elbette hakiki hazinelerini, kemalatını, hünerlerini makarr saltanatında öyle bir tarzda gösterecek, öyle seyrangahlar açacak ki akılları hayrette bırakacak. Demek bu meydanı imtihanda olanlar başıboş değiller. Saadet sarayları ve zindanlar onları bekliyorlar. Altıncı işaret. İşte gel bak, bu muhteşem şimendiferler, tayyareler, teçhizatlar, depolar, sergiler, icraatlar gösteriyorlar ki perde arkasında pek muhteşem bir saltanat vardır, hükmediyor. Mesela nasıl şu zamanda manevra meydanında harp usulünde silah al, süngü tak emriyle koca bir ordu baştan başa e, dikenli bir meşegaha benzediği gibi her bir bayram gününde resmi geçit için formalarınızı takıp nişanlarınızı asınız emrine karşı ordugah seraser rengarenk çiçek açmış müzeyyen bir bahçeyi temsil ettiği misüllü, öyle de Ruy Zemin meydanında Sultan-ı Ezeli'nin nihayetsiz enva-ı cunudundan melek ve cin ve ins ve hayvanlar gibi şuursuz nebatat taifesi dahi hıfz-ı hayat cihadında emri kün feyekün ile müdafaa için silahlarınızı ve cihazatınızı takınız. Emri ilahi aldıkları vakit zemin baştan aşağıya bütün ondaki dikenli ağaçlar ve nebatlar süngücüklerini taktıkları zaman aynen süngülerini takmış muhteşem bir ordugaha benziyor.
Hem baharın her bir günü, her bir haftası birer taife-i nebatatın birer bayramı hükmünde olduğu için her bir taifesi dahi kendi sultanının o taifeye ihsan ettiği güzel hediyeleri teşhir için ona taktığı murassa nişanları birer resmi geçit tarzında o sultanı ezeliğinin nazarı şuhud ve işhadına arz ettiğinden ve öyle bir vaziyet gösterdiğinden bütün nebatat ve eşcar güya sanat-ı Rabbaniye murassatını ve çiçek ve meyve denilen fıtrat-ı ilahiyenin nişanlarını takınız, çiçekler açınız, emri Rabbani'yi dinliyorlar ki ruh-i zemin dahi gayet muhteşem bir bayram gününde şahane resmi geçitte sürmeli formaları ve murassa nişanları parlayan bir ordugahı temsil ediyor. İşte bu derece hikmetli ve intizamlı teçhizat ve tezyinat elbette nihayetsiz kadir bir sultanın, nihayet derecede hakim bir hakimin emriyle olduğunu kör olmayanlara gösteriyor. Böyle bir saltanat kendisine layık bir raiyet ister. Halbuki görüyorsun bütün raiyet bu misafirhanede toplanmışlar. Misafirhane ise her gün dolar, boşanır. Hem bütün raiyet manevra için bu meydanı imtihanda bulunuyorlar. Meydan ise her saat tebdil ediliyor. Hem bütün raiyet padişahın kıymetdar ihsanatının numunelerini ve harika sanatlarının antikalarını sergilerde temaşa etmek için bu teşhirgahta birkaç dakika durup seyrediyorlar. Meşher ise her dakika tahavvül ediyor. Giden gelmez, gelen gider. İşte bu hal, şu vaziyet kat'i gösteriyor ki şu misafirhane ve şu meydan ve şu meşherlerin arkasında daim saraylar, müstemir meskenler, şu, şu numunelerin ve suretlerin halis ve yüksek asıllarıyla dolu bağ ve hazineleri vardır. Demek burada çabalamak onlar içindir, şurada çalıştırır.
orada ücret verir. Herkesin istidadına göre orada bir saadeti vardır. Herkesin istidadına göre orada bir saadeti vardır. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.